Bu kadın erkek arkadaşını gömmeden önce ona özel bir hediye verir. Sonra ona veda öpücüğü kondurur, tabutu yavaşça kapatır, kalın demir zincirlerle mühürler ve onu yerin derinliklerine gömer. Yüzlerce yıl geçer. İki inşaat işçisi bu tabutu kazayla bulur. Demir zincirlerin etrafına sarılı olduğunu görünce işçiler çok heyecanlanırlar. Çünkü içinde değerli hazineler olduğunu düşünürler. Ancak bekledikleri gibi çıkmaz. Tüm demir zincirleri kestiklerinde korkunç bir sahne yaşanır. Bir anda olay yerindeki tüm insanlar yüzyıllardır yer altında gömülü olan vampir tarafından öteki tarafa gönderilir. Enerjisi geri geldikten sonra eski malikanesini bulmak için yola çıkar. Ancak geçen yılların getirdiği değişim onu oldukça şaşırtır. Hatta asfalt bir yolu ilk kez gördüğünde adım atmaya korkar. Nihayet malikaneye vardığında ışıkların hala açık olduğunu fark eder. İçeri girer ve televizyonda çizgi film izleyen iki çocuğun bulunduğu salona ulaşır. Garip kıyafetler giyen adamı gören kız çok şaşırır ama erkek kardeş onu duvarda asılı olan fotoğraftan tanır. Aslında bu vampir çocukların atasıdır. Daha sonra Elizabeth adında malikanenin tek varisi olan bir kadın gelir ve adamın sadece para çalmaya çalışan bir yalancı olduğunu düşünür.